Merhaba arkadaşlar. Bu kısa dersimde sizlere GIMP'te aldığımız renderlara nasıl gökyüzü ekleriz ve renderımızın tonlamasıyla, yani rengiyle nasıl oynarız bunu göstereceğim. İlk başta şuradan hemen eski yaptığım çalışmalardan bir tane yükleyeyim. Ham hali buydu galiba. Aç diyelim. Evet. Yaptığım çalışmanın ham hali budur. Şimdi renk bölümünden eğrilere geliyoruz. Bir kez tıkladık. Şimdi şu kısımdan birini tutarak şöyle hafif aşağı çektik. Aynı şekilde buradan. Şimdi bu şekilde bir şey yaparsanız gördüğünüz gibi renkler biraz daha canlı oldu. Ve gölgeler daha bir belirgin hal aldı gördüğünüz gibi. Buna tamam diyerek bu ayarda bırakıyoruz gördüğünüz gibi. Renk tonlamasını en basit haliyle bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha bir canlı hal aldı. Şimdi arka plana gökyüzü nasıl ekliyoruz? Buna geldi sıra. Şimdi şuradan seçim aracımıza bir kez tıkladık. Şu boş alana bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi seçildi. Seçilmeyen kısımlar da var. Şimdi şu iç kısımlar gibi. Elimiz shift tuşunda basılı. Aynı şekilde buralara bir kez daha tıkladık. Gördüğünüz gibi burayı seçti. Kontrol tuşunda elimiz basılı ve bir elimizle mouse'un tekerini ileri doğru şöyle ittirerek buraya yakınlaştık. Space elimizi basılı tutarak şöyle çektik ve bu kısımlardan aynı şekilde elimiz shift tuşunda basılı seçiyoruz. Şu iç kısımları. Şimdi aynı şekilde buralarda seçiyoruz. Şöyle bir daha bakalım. Şuralar kalmış. Şuraya bir kez daha tıklıyorum. Tamamdır. Buralarda seçtim. Burada başka nere kaldı? Şu alt kısımlarında şuralar birkaç kez tıklarsak yeterli. Yani buralarda fazla beyazlık kalmasın diyor o yüzden. Bu işlemi yaptıktan sonra şu alt kısımlara geldi sıra. Aynı şekilde buralarda seçiyoruz. Şimdi buraları seçtikten sonra bu kenardan silgimize tıklıyoruz. Buradan büyüklüğünü şöyle biraz daha büyüterek şu şekilde bir yere getirdik. Gördüğünüz gibi silgimiz büyüdü. Şöyle biraz ekranı küçük yapıyorum. Şimdi silgi aracımdan sileceğim ama neden silmedi? Şuradan tekrar boyutunu büyütüyorum. Evet, şimdi sorunsuz bir şekilde silebiliyoruz. Gördüğünüz gibi, hatta biraz daha büyütebiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde arka planımızı seçtiğimiz kısmı sildik. Şöyle yakın alandan bir kez daha üstünden geçiyoruz. Kenarda herhangi bir şey kalmasın diye. Ters tıklayarak, yani sağ tıklayarak ekranda seçim bölümünden hiçbiri diyerek seçim dışı bıraktık. Gördüğünüz gibi arka plan sorunsuz bir şekilde silindi. Şimdi tekrar aç diyerek buradan gökyüzümüzü seçiyoruz. Bakalım gökyüzüm burada var mı? Burada yok. Seçelim şuradan. G'de miydi? Şuradan modelleme. Tekstürler, arka plan. Mesela bu. Aç dedim bunu. Buraya geldi. Bu şekilde buraya geldi ama ikinci bir bölüm olarak geldi. Buna elimizi mouse'umuza basılı tutarak aynı şekilde bu birinci şeyimizin çalışmamızın üstüne sürükledik. Gördüğünüz gibi direkt buraya geçiş yaptı. Ekranımıza buraya geliyoruz ve elimizi mouse'dan çektik. Böyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi ekranımızda bıraktı herhangi bir yere. Yani bizim mouse'umuzun olduğu yere bıraktı gökyüzümüzü. Şimdi şuradan taşıma aracıma tıkladım ve bunu şu şekil hafif dışta kalacak şekilde hem üstten hem alttan bırakıyorum. Buradan ölçeklendirme aracıma tıkladım. Şu alt kısımdan bir yere tıklayarak şu pencereyi biraz aşağı çekiyorum. Aynı şekilde buradan tutuyorum. Aynı şekilde şöyle biraz çimenlerin altında kalacak bir şekilde bunu bıraktım. Ölçeklendirmeden ölçeklendirmeye tıkladım. Gördüğünüz gibi gökyüzüm geldi. Ayarladım bir şekilde. Tekrar hafif bunu şöyle yapalım en iyisi. Hafif içe doğru çekebiliriz veya dışta kalması da çok önemli değil. Tekrar ölçekleyelim. Bu işlemi yaptıktan sonra gökyüzümüzü arka plana eklemek için tek yapmamız gereken buradan gökyüzümüzü sürükleyerek şu şekil öne getiriyoruz. Tekrar şuradan seçimden neyse yapmamıza gerek yok, onu zaten gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gökyüzümüzü sorunsuz bir şekilde ekledik. Bunu da çıktı almak için dosya, buradan export as diyorum. Masa üstüne ismini herhangi değiştirebilirsiniz. Dışa aktar dedim. Bir dakika, şöyle masaüstü diyorum. İsmini şöyle DD yapayım ben şimdilik. Dışa aktar dedim. Dışa aktar diyorum tekrar. Şu anda gördüğünüz gibi dışa export yapıyor. Ve dışa aktardı.
Evet, gördüğünüz gibi renderımız, yani ilk baştaki renderımıza gökyüzümüzü ekledik ve tonlamasını değiştirerek daha güzel bir görüntü elde ettik. Bu kısa dersimizde bu konular işledik arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa videonun altında sorabilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.